Hepinize arkadaşlar bizlerle birlikte Minecraft Efsane TacoCraft serimize devam etmiyoruz. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, bugün Minecraft'ta TacoCraft serisine başlıyoruz. Üçüncü sezon. Evet, bugün Minecraft P oynuyoruz. Tam üç sezon oldu. Zaten birini adam akıllı oynayamadık. Ama diğer ikisi iyiydi. Neyse evet. Bugün TacoCraft TeamWars oynuyoruz. Adını değiştirdik. Şunların bir tanesine vursam mı? Ya da vurmayayım, evet. Birazdan alırız bunları. Acıktım ben bu arada. Evet. Devlet çalışıyor. Köprü yaptım. Köprü önemli. Karşıya geçemiyorduk, artık geçiyoruz. Evet, bugün TacoCraft'ta TeamWars oynuyoruz. Normal TacoCraft ama TeamWars. Buna TeamWars ekledik. TeamWars. Burada da Berkay, hoş geldin Berkay. Pah, yatağımı kırmışlar. Neyse, bunu saymıyoruz. Normalde T P falan atmıyorum da. Siz de servere girebilirsiniz. Serveri Aternos'tan kurduk. Çünkü videoyu izlemiyorsunuz. Arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Paylaştıkça biz daha çok para kazanalım falan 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 işte. Ve videoya like atın arkadaşlar, evet. Her like'tan bir T L kazanıyoruz. Ve bunu samimi bir şekilde <laughs> söylüyorum. Siz like attıkça server alacağım kendime. Ha, inek nerede? O yüzden like'larınıza ihtiyacımız var. Serveri Aternos'tan kurduk. Hayır. Yemek gitti. Neyse. Siz doğunca şurada doğuyorsunuz işte. Benim orada yatağım var da tabi. Evet, ben geldim. Berkay burada maden yapıyor. Burada iki tane köp köpkeleri var. Köpke. Burayı göstereceğim şimdi. Normalde burada doğmamam gerekiyordu benim. Burada doğmam gerekiyordu. Az önceki yerde değil. Ha, blok blok. Ha, benim bunlar. Hoş. Allah. Ölüyorum. <laughs> Neyse, Berkay da bizden. Daha evimiz yok, buradayız. Ha, Enderman sesi duydum. Lan yatak. Bir tane daha yatak vardı burada. Evet, buraya geliyoruz. Burası da bizim gözlem kulübemiz. Şeyimiz, kulemiz.
Aba creeper var. Saldırın köpkeler. Hücum. Aa, o ses neydi? Allah. Kimin? Ayşe benim. Şimdi bildiğiniz normal TacoCraft yapıyoruz ama Team var. İşte tam bu. Server bilgileri de şu. Bilgiler şu. Tacocraft nokta aternos nokta m. Nokta ile Aternos birleşik tabi. Evet. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Server zaten hep açık. Millet hep oynuyor da şimdi Berkay'la ben varım sadece. Nedenini ben de bilmiyorum. Serveri kapattım. Normalde sol üstte şey var. Koordinatlar var. Koordinatları da kapattım. Yerimi bulmayın diye. Size özel. Video çekerken artık koordinatları kapatacağım. Çünkü <laughs> videoyu izleyip bana saldırmayın. O spawn'dan biz vallahi bir beş bin altı bin blok falan uzaklaştık. Şimdi göstereyim. Şu an ekrana çıktı zaten. Bakın burası şimdi gözlem kulemiz, tamam mı? Şimdilik tabi. Tam şuradan şöyle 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 kale yapak diyoruz. Şuraya evime bir şeyler yaparız diyoruz. Tam şurası okyanus, burayı iskele yaparız yuvarlağın olduğu yere. Şu arka taraflar ladin ormanı. Şu taraflar normal orman. Ve şuradan da şöyle gidince okyanuslara doğru gidiyor. Şurada kutuplar şöyle. Değişik bir biyomdayız. Şu an olduğumuz yerde yemek sıkıntısı var bir sürü. Şuradan şöyle geliyorsunuz. Buraya küçük ufak bir köprü yaptım ben. Burada bizim Discord'daki Abdülbaki, Berkay, ben varız şu an. Bir de Doğa var. Evet. Discord'daki yetkililer bizim şey işte. Ah. Onlar var şu an. Bizim klanda. Turunçgil Culup Devleti bura. Adı nasıl? Turunçgil Culup Devleti. Neyse evet. Baki buraya geldi işte, ne bileyim maden falan yapıyor. Taş kazıyor. Heh. Şunları alalım. Burada şey vardı. Zombi köylü vardı. Kaçmış. Silinmiş. Bura maden olabilir. Adem madem madene gitmiş. Adem madem Adem de ne yapıyorsun lan orada demiş. Onun tamamını yazsanız yorumlara. Neyse. Buraya Berkay bir şeyler yapıyor. Tarla yapıyor galiba. Evet. Bu bölümde tarla yapıyormuşuz.
Tarla değil, çiftlik yapıyormuşuz. Buradaki ağaçlar falan ufaktan kazıyoruz. Aykut falan servere gelenler Discord'dakiler oynuyor bazen. Hatta bazen değil, hep oynuyorlar. Kendilerine şey kuruyorlar. Kral, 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 imparatorluk kuruyorlar. Şimdi tabii burası da bizim imparatorluğumuz. Birbirlerine savaşıyorlar falan. Klan savaşları gibi. Devletlerini yok ediyorlar falan. Değişik, güzel, tatlı bir şey işte. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like sayesinde bu videoya çok like gelsin. Abone de olmayı unutmayın. Sunucu ile ilgili bir şey olursa Discord'a gelebilirsiniz. Buraya da böyle şey yapacağız. Şimdilik böyle kazıyoruz. Hem taş kazmış oluyoruz. Hem de şöyle aşağı doğru yeraltı tüneli, ma değişik bir şey yapıyoruz işte. Burada yaşamaya. Bunda şöyle bir taktiği var. Şöyle. Berkay bir sürü şey yapmış. Demir kazmış. bir on yedi serverindeyiz. Şey bir on yedide oynuyoruz. Sürümünde. Bir sürü taşımız var. Net gelişiyor bayağı. Evet, şimdi burayı şöyle kazıyoruz. Normal taşa da kazıyoruz da. Burayı kocaman alan yapacağız. İşte ne bileyim değişik bir şeyler yaparız. Burada bakır var. Bunları almıyoruz şekilde şükürlü dursun diye. Mesela şuradan şöyle geliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Aa, bura kazılmış. Yok, buraya gitmeyek. Buradan az aşağı gidelim. Şöyle geliyoruz. Şuraya T N T koyuyoruz. Patlatıyoruz. Patlıyor. Taşlar geliyor geliyor bize. Böylelikle taş kazmış oluyoruz ve burayı da açmış oluyoruz. Nasıl taktik? Ah, öldük. Aa, su bulduk. Bize bol bol taş lazım. Kale yapacağız çünkü o gösterdiğim sınırlarla. Daha da büyüteceğiz. Sadece göstermelik olarak yapmıştık onu. Şimdilik. Zamanla büyüyecek tabi. Berkay'ın köpekleri bana bakıyor. Evet, bu bölümde çiftlik yapıyoruz. Domuz yemiyoruz. Domuzlar haram. Ve bunu yak. Ve çiftlik yaptık, evet. Bu bölümde çiftlik yapıyoruz. Benim şeker kamışlarım vardı. Şeker kamışlarımı alayım ben de. Boş tuttukça taş falan kazıyor işte. Böyle güzel bir seri. Siz de gelebilirsiniz.
Hemen bize targetlanmayın diye böyle uzak bir yere geldik. Biliyoruz hemen bize geleceğinizi. Çünkü serinin amacı da böyle. Birbirimize geliyoruz, bölgeleri fethediyoruz falan, değişik bir şey. Yani öyle yapıyoruz. Bir tane fırın yapalım, sonra ev yapalım. Aa, yemek getirdim. Aa, gece oldu, gece oldu, uyuyalım. Bura gözleme kulemiz. Biri gelince buradan biri geliyor, biri geliyor diyor. Bak gel. Çıkamaz oraya zaten. Bundan var. Evet. İmparatorluğumuza neler yapacağımızı yorumlara yazmayı unutmayın. Neler yapalım buralara. Buralar değerlensin. Buralar zamanla değerlenecek. Ha, havuz yapıyor buraya. Havuz önemli tabii ki. Ben de fırın yapayım. Fırın da önemli. Fırınsız olmuyor. Neyse. Bu video bu kadar olsun. Bu tarz TacoCraft videolar için çöplerini bana atıyor. Sonraki videoda ne yapacağımızı yorumlara yazmayın, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Turunçgil devletimize neler yapabileceğimizi yazabilirsiniz. İlk çiftlik. Bu tarz Minecraft'ta TacoCraft videolar için kanalıma abone olun. Like atın, bildirimler açın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.